Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi bu dönemlerde bir ço- e, çocuk arkadaşlarımla videolar çekmeye başladım. Biraz bugün videoda çocuk enerjisinden bahsedeceğim. Özellikle beş sayısı ve çocuk enerjisi. beş sayısı dediğim tabii sadece beş sayısı değil. beş, on dört, yirmi üç sayıları. Çünkü ben bunu çok olaylarda incelediğim için arkadaşlar, yani onun toplamı beşi verdiği için beş sayısı rezonansında çocuk etkisi de vardır. Çünkü beşinci ev astrolojide Aslan Burcu'yla ifade edilen beşinci ev çocuklar evi olarak da adlandırılır. Şimdi arkadaşlar bize en güzel tabii ki bilgiyi, hani ipucunu veren şey beşinci evin çocuklar evi ifadesinde onun yöneticisi, doğa yöneticisi yani Aslan Burcu'nun güneştir. Peki güneş nedir? Güneş bir yıldızdır aslında arkadaşlar. Evrenimizde, e, galaksilerde yıldızlar da bulunur. O yıldızlar etrafında da işte bazılarında olmayabilirdi, yani gezegenler falan olur. Onlar yaşamın ana enerji kaynaklarıdır. Sanki sonsuz bir enerjiye sahiptir. Biz çocuklarla ilgili hep konuştuğumuzda ne deriz? Çocuk enerjisi. İşte bu sene bir süre e, video çekememiştim. Aa, orada da e, çocuklarla çok güzel vakitler geçirdiğimizi bahsetmiştim. İşte o çocuk <laughs> arkadaşlarımla da videolar çekmeye başladık. Tabii yani gerçekten benim için de çok güzel bir deneyim olmaya başladı arkadaşlar. Ben de daha deneyimliyorum yani onlarla videolar çekme konusunda. Daha da tecrübe kazanacağız hep birlikte. Bu arada çocuk arkadaşlarım derken arkadaşlar gerçekten ben onları arkadaşım olarak görüyorum. Yani böyle üstten ben büyüğüm, onlar küçük değil. Onlarla e, güzel, e, keyifli bilgi alışverişi de oluyor. Ben çocuklarla konuşurken e, her daim e, öğretici şeyleri onları daha keyifli bir şekilde ifade etmeye çalışırım. Yani e, aslında mesela söylediğiniz şey biraz kırıcı gibi olabilirdi mesela. Mesela diyorum ki örneğin bir şeyler yemiş, yemişler işte cips falan. Ben hep şey diyorum mesela, şöyle diyorum. Ya arkadaş mesela diyorum ki ya çöpümüzü atmıyoruz değil mi ya? Ben hiç sevmiyorum, çöp atıyorlar ya. Bak çöpümüzü, bak aha şurada çöp kutusu var. Çöp kutusuna atıyoruz değil mi çocuklar? Gibi. Yani onları kırmadan hep öğretici şekilde çöp, ay dışarı çöp atıyorlar, ne kadar kötü bir şey. Yani olumsuz veya kötü bir şeyi de onlara böyle kafalarında, bilinçaltlarında gerçekten kötü olduğuna dair bilgiler vererek ya onu yapmamak gerekir. Ama bunu iyi, güzel bir dille anlatmaya çalışıyorum. Tabii bu dönemde fark ettiğim şu oldu arkadaşlar.
Çocuk enerjisi tam anlamıyla aslında yaşamın içerisindeki yıldızlar, güneş gibi. Bu insanoğlu bakın bir hep yaşam bir döngü gibidir arkadaşlar. Doğarsınız, büyürsünüz, yaşlanırsınız, ölürsünüz. Bu bir döngüdür, kaçınılmazdır. Hepimizin başına bu gelecek. İşte o doğum zamanı, o yeni gelen hep çocuklar yaşamda hep bir enerji ağıdır. Bizler de çocukken öyleydik. Bizler de insanlara bir enerji verirdik. Sonra şimdi bizler de büyümeye başladık. Çocuklar bizlere enerji vermeye çalışıyor. Hani ee, biz bazen yaşamımızda şikayet ederiz. Ya çok böyle zorluklar oluyor. O öyle oluyor, böyle oluyor. Ülke şu durumda. Şu bana böyle dedi, o böyle dedi. İşte bunları, bu negatif enerjileri bloke etmede en güzel, en güzel çözüm arkadaşlar çocuk enerjisidir. Ben bu videoyu biraz da ondan yapmak istedim. Bazen bana soruyorlar. Ya pozitif enerjisin, niye böylesin, şöylesin ve hani şey için. Yani ben de hani aa, ben çok pozitifim gibi bir şey de demek istemiyorum. Bu da bana komik geliyor yani. Arkadaşlar ben var ya çok pozitif bir insan. <laughs> Ya bu şey <laughs> yani çok komik geliyor. Ama hani bunun kaynaklarından birisi, e, en önemli kaynaklarından birisi çocuklar arkadaşlar. E, hayatımda her zaman zaten çocuklarla çok iyi arkadaşlıklarım olmuştur. Her yerde yani, bu, yani mesela gençken de öyleydim. Her zaman çocuklarla arkadaşça yaklaşırım. E, burada da bu dönemde arkadaşlar bunun nasıl güzel bir enerji verdiğini fark ettim. Aynı zamanda inanılmaz bilgiler alıyorsunuz. O küçük çocuk, yani hep bilgişik tasladığınız, böyle şey gördüğünüz çocuklara sürekli e, bağırdığınız, çağırdığınız, bazen kızdığınız, bazen dayak attığınız, bakın olmaması gereken bir şey çocuklara. E, çocuklardan çok enteresan bilgiler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben e, çocuklara bırakın hani dayak atmayı, kızmayı bile e, doğru bulmuyorum arkadaşlar. Benim de ufaktan bazı şey durumlarım oluyor bazen. Kızmaya yakın. Ama o kızmayı bile şeye çeviriyorum. Çünkü ba- bazı durumlar oluyor arkadaşlar. Ee, ço- bir çocuğun yaptığı şey gerçekten de e, hani risk doğurabiliyor. Ama ben orada da e, hani şey konuşarak e, o çocuğun e, bir şeyden öğrenmesini e, sağlamaya çalışıyorum. Şimdi buna mesela şöyle örnek vereyim. Mesela havuzda bir şeyde mesela çocuklar yüzüyor falan. Mesela baktım Bir çocuk var. Herkes havuza itiyor ama gittiği nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? O anda itiyor. Orada da başka bir çocuk yüzüyor. Üstüne düşüyor. Şimdi mesela ben orada bir uyarı yaptım. Bak dedim böyle yap. Şimdi o çocuğun da birisi üttü üstüne birisi düştü. Hep uyarıda bulundum. Dedim ki bak şimdi sana da böyle olursa bak böyle itiyorsun. Bu sefer o ağlıyor, zarar görüyor. Ama sana da gelir ve oldu. Bunun gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi biz de çünkü o çocuk enerjisi biraz kontrolsüz güç gibidir. Nasıl ki güneş enerjidir ama aynı zamanda sıcağı çok tehlikelidir arkadaşlar. O enerji kontrolsüz bir şeye de dönüşebilir. Bu anlamda bizim de burada çocuklarda hani Satürn'ün sınırlama şeyi diyoruz ya, bazı noktalarda eğitici ve öğretici olarak kurallar, kuralları da onların anlayacağı şekilde izah ederek yardımcı olabiliriz. Ben hayatımda sadece yeğenimle, e, o zaman çok küçüktü, elini sıcak çaydanlığa vuracaktı arkadaşlar. Ben de biraz korktum, tedirgin oldum. Sadece şöyle dedim Rusça. Yeğenin ismi Feride, annemin ismi Feride. Nilzia. Rusça Nilzia demek olmaz, yapma yani. Baktım ağladı. Ya ben kızmadım, öyle değil. Feride, Nilzia değil. Baktım ağladı. Ondan sonra işte orada şöyle bir yöntem izledim. Gösterdim. Elimi çaydanlığa böyle şey yaptım. Uuu, Feride, pasmatri diyorum. Ha, bak nasıl oluyor falan. Yeğenime bir şekilde onu eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hayatımda hiç çocuklara kızmam. Ee, ve onlarla da bir şeyi anlatırken arkadaşlar, hani bir şeyleri öğretirken de onlara böyle yukarıdan konuşma değil de bak senin büyüğünüm sana gösteriyorum değil, ee, bir arkadaş edasında ee, ve onları dinleyebilecek şekilde daha keyifli, güzel. Mesela işte o temizlik örneğinde ya işte çöp atıyorlar, ne kadar kötü oluyor değil mi? Bak etrafınızda çöp görüyorsunuz. Mesela güzel çimler var, ağaçlar var, etrafında çöp var. Çok kötü oluyor değil mi? Dediğimde mesela sen yapıyorsun anlamında demiyorum. O zaman diyor evet ya çok kötü oluyor. Şimdi ne oluyor bilinç altında? Çöp atmamalıyız. Çöp atmak kötü. İşte bu şekilde yaklaşımlarla çocuklara da her daim e, yol göstermek gerekiyor. Onların enerjisini kanalize etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü muazzam bir enerji var. Ee, mesela benim Rusya'daki yeğenlerim aklınıza gelmeyecek şeyler. Mesela gidiyor e, insan ayağı işte böyle hani şey maket. Mesela ayakta bir şey oldu. Nereye ne yapılır? Bak eğitime bakın arkadaşlar. Ya da gidiyor resim çiziyor. Benim yeğenim bir resimleri var. Ee, ben hayretler içerisinde kaldım. Yani akla ziyan. Daha dokuz yaşına girmedi.
Ben hayatımda <laughs> uğraşsam, iki yıl eğitim alsam öyle resim çizemem. İşte o enerjiyi doğru kanalize etmek gerekiyor arkadaşlar. Onlar bizim yaşam enerjimizdir. Zaten bu yaşam döngüsünde çocukları biz ne kadar korur, kollar ve onlara yol göstersek, yani onları bakın sınırlandırmak bile dediğim onları sadece e, doğru yere kanalize etmek. Yoksa çocukları bizdeki gibi oturma, kalkma, şunu yapma, çabuk şunu yap, böyle talimatlarla olmaz arkadaşlar. Bugün de biraz böyle bir video yapmak istedim değerli dostlar. E, bu sene yaşadığım bu güzel deneyim benim o, o onlardan aldığım o güzel enerji, e, müthiş e, bir e, zamanlar, e, güzel bir deneyim oldu benim için. Yine benim çok e, hem hoşuma gidiyor hem de komiğime gidiyor. <laughs> Çocuklar görüyorlar mesela geliyorum. beş altı tane saldırıyor, sarılıyorlar. Ya hem çok komiğime gidiyor. <laughs> Ya anlatılmaz gerçekten yaşanan. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. İşte mesela böyle ne geliyor? Mesela işte Zeynep geçen e, videomuzda çıkan bizim alt komşumuzun kızı, öğretmenim dedi. Böyle diyor. Özgür abi çok teşekkür ederim bizi kanalda çıkardığı için. Dedim ki asıl ben teşekkür ederim öğretmenim. Çok güzel bir video oldu. İyi ki geldin. Yani düşünün bak ne kadar bir güzel bir şey yapıyor. Hani bunu bir e, lütuf gibi görüyor ki lütuf değil. Asıl ben gerçekten çok mutlu oluyorum çocuklarla böyle videolar yaptığım için. Onlar benim gerçekten de arkadaşım e, arkadaşlar. E, bütün herkese de çocukları sevmesini, onlara, onlarla iyi arkadaşlıklar kurmasını, onlar bizim yaşam enerjimiz, e, onları doğru şekilde yönlendirerek ülkemiz içinde e, çok güzel bir geleceğin inşasına vesile olacaklarını söylemek istiyorum. Kurtuluş Savaşı'nda e, bin dokuz yüz yirmi bir yılında tam meclisin kuruluşunun ilan edildiği zaman savaşın ortasında Atatürk çocuklara yirmi üç Nisan'ı armağan etmiş. Bakın bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bu dönemde bile çünkü en, en önemli enerji kaynağı o çocuklar. Yani e, kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bu yaptığı bize gösterdiği en zor zamanlarda bizler asıl yaşamın o güzel enerjisi çocukları sahip çıkarak onlarla güzel vakitler geçirerek bunları e, atlatabiliriz. Ki, çünkü şu anda da ülkemiz gerçekten çok zor zamanlardan geçiyor. Ben de videolarımda e, elimden geldiğince e, Bilgiçlik taslamak değil de burada her bir insanda o hani psikolojik travmalar, çünkü zor arkadaşlar ülkenin bu durumu falan. Bunun için elimden geldiğince farklı çözüm metotları önermeye çalışıyorum. İşte onlardan birisi de ee, bu çocuklar. Bizim yaşam enerjimiz, onlara sahip çıkalım diyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.